Kaptan Duran Say. Teknik sorumlu Hakan Yer. Fındıkpınarspor, kalede Mustafa Babaoğlu, 2 numara Anılcan Güney, 1 numara Onur. Evet, Fındıkpınarı Yaylası'ndan tekrar sevgiler, selamlar. İçel TV, Sun DTV ve Kanal 3 ekranlarından biraz sonra oynanacak Kuyuluk Spor, Menteş Spor maçını sizlere naklen anlatımını sunacağım. Ben Mahmut Altıbakır, yanımda yorumcu kardeşim Ersoy Şener.
Ersoy Şener.
Ersoy Şener'i Mersin tanır. Tanımayanları ben tanıtacağım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Mahmut abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Biraz sonra katkılarınla maçı birlikte